Değerli arkadaşlar, şimdi Osmanlı'ya geçiyoruz artık. Şimdi Osmanlılar, yani Osmanlı Devleti'ni kuranlar, Oğuzların, şuraya bir bakalım. Oğuzların Bozok kolunun Günhan soyunun Kayı boyu, tamam mı? Mesela Selçuklu'yu, Büyük Selçuklu'yu kuranlar Oğuzların Üçok kolunun Deniz Han soyunun Kınık boyu. Bize burada ikisi lazım. O zaman Kayı ve Kınık'ı unutmamamız gerekiyor. Şimdi bunların merkezi Horasan'dı. Horasan, tamam mı? Arkadaşlar Moğol istilası başladı. 1206'da Timuçin Cengiz unvanını aldı. Moğol Cengiz Devleti kuruldu. Cengiz Han batıya açılma mücadelesini başlattı. Batıya açılırken Horasan'ı Moğollar yağmaladı, egemenlik altına aldı. Ve buradaki Türkler de hızlı bir şekilde Anadolu'ya göç etti. Anadolu'ya gelmeye başladılar. Şöyle bir hareket çizelim sizinle. Horasan'dan kalktılar bunlar. İşte Kayı boyunu düşünün. Horasan'dan kalktılar. Anadolu'ya Ahlat'a geldiler. Daha sonra oradan bir Suriye gidişleri var. Suriye'de belli bir miktar kaldılar. Sonra iki grup halinde bir kısmı geri döndü. Bir kısmı da Anadolu'ya geldi. Anadolu'ya gelenlerin başında Ertuğrul Gazi vardı. Ertuğrul Gazi'yi 1. Alaaddin Keykubat arkadaşlar Ankara'nın Karacadağ bölgesine yerleştirdi. Yani aslında Kayı boyunun tarih sahnesine çıktığı yer burası. O halde şöyle diyebilir miyiz? Bakın iki bilgi kullanalım burada. Bir, Moğolların Orta Asya istilası Anadolu'nun Türkleşmesini hızlandırdı. Bu net bilgi 13. yüzyılda. O istila sonucu gelenlerden birisi de Osmanoğullarıydı. Henüz Osmanlı Devleti yok, beyliği yok. Kayı boyuydu yani. Kayı boyunun başında da Ertuğrul Gazi vardı. O tarihlerde Türkiye'de Anadolu Selçuklu Devleti vardı. Onun başında da 1. Alaaddin Keykubat vardı. Hatırlayın, en parlak devrini yaşatan hükümdar. Alaaddin Keykubat da arkadaşlar Kayı boyuna yurt olarak Ankara'nın Karacadağ bölgesini verdi. Daha sonra arkadaşlar Ertuğrul Gazi'ye Söğüt ve Domaniç'i verdi. O zaman Söğüt ve Domaniç onlara yurtluk olarak verildi. Şöyle düşünün. Söğüt ve Domaniç veriliyorsa yaylak ve kışlak olarak veriliyor demektir. Henüz göçebe kültür devam ediyor Kayı boyunda. Yerleşik hayat yok. O zaman Kayılar nerede tarih sahnesine çıktı? Ankara'nın Karacadağ bölgesinde tarih sahnesine çıktı. Daha sonra da kendilerine bir uç bölgesi olan Söğüt ve Domaniç yurt olarak verildi. Yurtluk olarak verildi. Peki amaç ne? Neden Alaaddin Keykubat böyle bir şey yaptı? Kayı boyu savaşçı. Orta Asya'dan gelenlerin hepsi savaşçı. Amaç sınırları korumak Bizans'a karşı ve gerektiğinde bu uç boyları aracılığıyla Bizans topraklarını fethetmekti. Biz buna uçlardaki hayat diyoruz. Ki şunu da hatırlayın, 1243 yılında Kösedağ Savaşı oldu. Anadolu Selçuklu Devleti'nin merkezi otoritesi sarsıldı. Anadolu Selçuklu yıkılma sürecine girdi. Bunu fırsat bilen o uçlardaki boylar bağımsızlıklarını ilan etti ve ikinci beylikler ortaya çıktı. İşte o beyliklerden birisi de Kayı boyunun kuracağı Osmanoğulları Beyliği, Osmanlılar, Osmanlı Devleti olacaktır. Bu bizim giriş cümlemiz, tamam mıdır arkadaşlar? Şimdi şu slaytımıza geçelim. 1281 yılında Ertuğrul Gazi öldü. Yerine oğlu Osman Gazi geçti. Arkadaşlar Osman Gazi döneminde Bizans'la mücadeleler sıkı bir şekilde devam etti ama burada uzlaşma ve çatışmayı kullanıyoruz. Bazı tekfurlarla ki tekfur arkadaşlar Bizans'ın Anadolu'daki illerini yöneten valilerin adıdır. O valiler Bizans'tan bağımsız hareket ediyor. Yani bir imparatorun sözünü çok da dinlemiyor. Bu da Osmanlı'nın işine gelecek tabii ki. Bazı tekfurlarla iyi ilişkileri var. Mesela Harmankaya tekfuru Köse Mihal'le. Bazı tekfurlarla ilişkisi iyi değil. Yani kötü savaşçı işte arkadaşlar İnegöl tekfuru gibi düşünün. Doğal olarak biz burada uzlaşma ve çatışma politikasını uygulamıştır Osman Gazi diyoruz. Yani o tekfurlar arasındaki çatışmayı iyi değerlenmiş ve en sonunda İnegöl tekfurundan arkadaşlar Karacahisar'ı alır. O Karacahisar'ı Domaniçbeli Savaşı vardır ki mesela tekfurlarla yapılan ilk savaş budur. Çok önemli değil. Domaniçbeli Savaşı'yla Karacahisar'ı alır. Tarih 1299'dur. Zaten niye Osmanlı'nın kuruluşuna 1299 diyorlar, niye 1302 diyorlar birazdan göreceğiz onu. Arkadaşlar Karacahisar'ı alır. Karacahisar'daki büyük kiliseyi camiye çevirir ki Osmanlı bir yeri fethettiğinde yaptığı ilk şey budur. Ya bir cami kurmak ya da kiliseyi camiye çevirmektir. Oradaki kilise camiye çevrilir ve Dursun Fakih'i kadı olarak atar. Dursun Fakih Osman'ın ilk kadısıdır. Osman Gazi'nin ilk kadısıdır. Dursun Fakih Karacahisar Camii'nde cuma namazını kıldırır ve Osman Gazi adına hutbeyi okutur. Böylelikle Osmanlı Devleti resmen kurulmuş olur. Yani beylik bağımsızlığını ilan etmiş olur. Tezlerden birisi bu. İkinci tez ise şu Koyunhisar Savaşı. Onu birazdan göreceğiz. Halil İnalcık der ki Osmanlı asıl kuruluşu Karacahisar'da hutbe okutmak değil, Bafeus, Koyunhisar Savaşı'dır. Bizans'la yaptığı ilk büyük savaştır bu. Bu savaşla Osmanlı çevre beylikler ve devletler karşısında rüştünü ispatlamıştır. Diğer beylikler karşısında ön plana çıkmıştır der. İki tane tez var bununla ilgili. Devam ediyoruz. Ne diyor? Böylelikle Osmanlı Devleti resmen kuruldu. Yani beylik bağımsızlığını resmen kazanır. O zaman Karacahisar hikayesini unutmamamız gerekiyor. Dursun Fakih'i unutmamamız gerekiyor. Önemli bir bilgidir bu. Osman Gazi adına burada para bastırır ki ilk Osmanlı parasını bastıran da Osman Gazi'dir. Bu para bakırdandır arkadaşlar. Osmanlı'da 4 tane para tipini bilin. Bakır para Osman, gümüş para Orhan, altın para Fatih, kağıt para 19. yüzyıl Kaime diye geçer. Sultan Abdülmecit dönemi, Tanzimat dönemindedir ve Osman Gazi ilk defa vergi uygular. Buna baç vergisi deriz. Baç vergisi uygulaması da yani esnaftan o zabıtanın topladığı verginin uygulanması da ilk defa, pazar vergisi de ilk defa Osman Gazi tarafından uygulanmaya konulur. Buna baç ya da pazar vergisi ismini veriyoruz. Şimdi burada bir bilgi daha.
Osman Gazi kimle savaştı? Yani yanında kim vardı? Biliyoruz ki Osmanlı'nın düzenli ordusunu kuran Orhan Gazi'dir. Yaya ve Müsellem'dir. Peki Osman Gazi döneminde düzenli ordu var mı? Yok. O yüzden Osman Gazi'nin savaşçı sınıfı Alplar ve Gazilerdir. Ne demek bu? Horasan'dan savaşmak için Anadolu'ya gelen Türkmenlerdir. İşte Samsa Çavuş, Akçakoca gibi, Konur Alp gibi. Ki zaten şöyle bir şey var. Osman Gazi ne yapıyor biliyor musunuz? Bunlara diyor ki benle savaşın, fethettiğiniz topraklar size kılıç olarak, kılıç hakkı olarak verilecektir diyor. Yani tımar olarak verilecektir ki Osman Gazi'den beri Osmanlı'da tımar sistemi var. Ki nereden gelir bu? Anadolu Selçuklu'dan. Anadolu Selçuklu'dan nereden gelir? Büyük Selçuklu'dan. Yani bunun adı iktadır aslında. Osmanlı'da tımar olarak devam etmiştir. Ne oldu? Alpler ve Gazilerin itaati, Osman Gazi'ye itaat etmesi ve ayrıca Osman Gazi'nin Ahi tarikatı lideri ki merkezleri Ankara'dır bunların, Ahi Evren'in kızıyla evlenmesi onu diğer beylikler karşısında ön plana çıkarır. Yani Osman Gazi'nin manevi gücü de artmış olur. Bu bağlantıyı unutmayalım, tamam mı arkadaşlar? Neden Osman Gazi yani? Niye başka birisi değil de Osman Gazi? Çünkü Osman Gazi'ye Alpler ve Gaziler destek verdi, Ahi tarikatı destek verdi ve Osman Gazi uçta kurulmuş bir beyliğin sahibi ve kimle mücadele ediyor? Bizans'la. Bizans'la mücadelesini ne diyoruz biz? Cihat. Allah için savaş. Peki cihadı yapmak demek, Allah için savaşmak demek diğer Türkmen beyliklerinin sempatisini de kazanması ya da diğer Türkmen beyliği halkının sempatisini kazanması anlamına gelir mi? Evet, bu bilgiyi de unutmuyoruz, önemliydi. Arkadaşlar 1302 yılında Bizans'la Koyunhisar Savaşı yapılır. Bu Osmanlı'nın Bizans'la yaptığı ilk savaştır. Tekfurlar Domaniç Beyli, o ayrı. Bizans'la yaptığı ilk savaş Koyunhisar'dır. Bu savaşta galip gelir. İşte Halil İnalcık der ki Osmanlı'nın rüştünü ispatlaması bu savaş sonucudur der ve Osmanlı kuruluşunu 1302 kabul eder. Biz burada şunu görelim. Koyunhisar Savaşı'nı kazanır ve İznik'in yolu Osmanlı'ya açılır. Anlaştık mı arkadaşlar? Devam ediyoruz. Bakın 3 tane önemli paragraf gördük burada. Devam edelim şimdi. Şu soruyu soruyoruz. Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda önemli etkiye sahip olan savaşçı unsurlar nedir? Ne demiştim size? Düzenli ordu yok. O yüzden kim var? Alpler ve gaziler var. Savaşçı sınıf. Ama bunun yanında Anadolu'da 4 tane zümre var. Bunu not alın. 4 tane zümre. Biz bunlara kolonizatör diyoruz. 4 tane kolonizatör var. Bunlar Anadolu'nun ve Balkanların Türkleşmesinde, İslamlaşmasına çok etkili olacaklardır. İskan politikasının uygulanmasına çok etkili olacaktır. Peki bu 4 kolonizatörler kimlerdir? Fuat Köprülü'ye göre. Aşık Paşazade'nin kitabında geçer bu. Gazi yani Rum, savaşçı Türkmenler.
Ahiyan Rum, Anadolu ahileri, Bacıyan Rum, dokuma işiyle ilgilenen Anadolu kadınları gördünüz mü? Kadınlarımız bile savaşçı o dönemde. Arkadaşlar Abdalan Rum, Abdal derviş demektir. Anadolu dervişleri bunlar tarikat ehli, tasavvuf. O zaman İslamlaşma boyutunda şunu daha çok kullanırız, tamam mıdır? Bunu unutmuyoruz. Önemli bir bilgi. Şimdi diğer bir soru soruyoruz. Osmanlı hakkında bilgi veren ilk kaynaklar nedir? Arkadaşlar bizim Osmanlı ile ilgili ilk kaynaklarla ilgili sıkıntılarımız var. Kaynak yok. Mesela Osman Bey'in adından bahseden ilk kaynak Bizanslı Pakimires diye bir adam. Bizans tarihçisi. Bizanslı Gözüyle Türkler diye bir kitabı var. Orada Otman diye geçiyor Osmanlı. Osman Gazi'den Otman diye bahsetmiş. Bizi ilgilendiren Türk kaynakları. Burada iki bilgi kullanıyoruz. Bakın şimdi. Bu çok önemli bir bilgi değil. Genel kültür olarak da kalabilir sizde. Tamam mı? Ne diyor? Osmanlı Devleti'nin kuruluşu hakkında kaynaklar yetersiz. Bu nedenle bilgilerimiz azdır. Osmanlı hakkında bilgi veren en eski kaynak Yahşi Fakih'in Menakıbnamesidir. İlk kaynak bu. Tamam mıdır? Ama ilginçtir. Bu günümüze gelmedi. Günümüze gelmedi. Günümüzde böyle bir kaynak yok. Ama biz bu kaynağın varlığını Aşık Paşazade'nin kitabından öğreniyoruz. O kitabını yazarken bundan faydalanmış. Ancak bu eser günümüze ulaşmamıştır. Günümüze ulaşan en eski eser ise Ahmedi'nin İskendernamesi'dir. O zaman Osmanlı hakkında bilgi veren iki tane en eski eserimiz var. Biri Menakıbname, diğeri İskendername. Menakıbname ilk eser ama günümüze kadar gelmemiş. O zaman günümüze kadar gelip de Osmanlı hakkında bilgi veren en eski eser ise Ahmet'in İskendernamesi olmuştur. Bunu bir iki kere dinleyin, mantığı çözersiniz burada. Anlaştık mı arkadaşlar? Şimdi bir bilgi daha görelim burada. Ondan sonra zaten Orhan Bey'e geçeceğiz. Arkadaşlar Osmanlı'nın kuruluşu ile ilgili tezler vardır. Osmanlı büyük bir devlet. 600 yıl dünyayı hükmetmiş. Yani 200 yıl dünyayı hükmetmiş, 600 yıl varlığını sürdürmüş. Türk devletleri içerisinde en uzun süre yaşayan devletimiz Osmanlı Devleti. O yüzden de inceleme alanı çok geniş. Çok geniş. Bu nedenle de tezler var. Mesela Avrupalı tarihçilerin tezleri var, Türk tarihçilerin tezleri var. Mesela Paul Wittek diyor ki Osmanlı'yı kuran şey gaza ve cihat anlayışıdır. Yani Osmanlı'yı savaşçı anlayış kurmuştur diyor. Gaza ve cihat politikası kurmuştur. Fuat Köprülü ve Halil İnalcık bunlar Türk tarihçiler. Fuat Köprülü diyor ki Osmanlı'yı kuran şey sadece gaza ve cihat anlayışı değildir. Uçlara özgü bir yapı Osmanlı'yı kurmuştur. Yani şunu söylüyor. Osmanlı Anadolu Selçuklu'nun devamı niteliğinde kurulmuştur diyor. Halil İnalcık da diyor ki sadece bunlar değil. Gaza, cihat, uçlara özgü özellikler, Anadolu Selçuklu'nun devamı olması daha geniş çaplı düşünüyor. Bunlar diyor Osmanlı'yı kuran faktörler. Fakat bunun dışında arkadaşlar Gibbons gibi Farklı İngiliz tarihçiler de diyor ki Osmanlı'yı kuranlar diyor Müslümanlaşmış Rumlardır diyor. Yani diyor ki Bizans'ın elindeki diyor Rumlar, egemendeki Rumlar İslam'ı benimsedi diyor. Müslümanlaştı. Bunlar da Osmanlı'yı kurdu gibi mesnetsiz, kaynaksız ifadelerde de bulunuyorlar. Bu noktada uyanık olmak lazım. Şu üç özelliği unutmayın, tamam mı arkadaşlar? Bir yere not alın. Şimdi sorumuzu soralım. Osman Gazi dönemini kapatalım. Ne diyor? Osman Gazi dönemiyle ilgili hangisi yanlıştır? Koyunhisar Savaşı ile Bizans'a karşı üstünlük kurarak beyliğin itibarı artmıştır. Net. Alp ve Gazilerin desteğiyle fetihler gerçekleşmiştir. Net. İlk defa eğitim olmaz. İlk defa eğitim faaliyeti Orhan Gazi döneminde başlayacaktır. Hangi bilgi öğrendik? Osmanlı'da ilk medrese Orhan Gazi döneminde kurulmuştur. Adı İznik Orhaniyesi'dir. Anlaştık mı arkadaşlar? Eğitim faaliyeti henüz yok o dönemde. Karacahisar'ı fethederek adını hutbe okutmuştur. Dursun Fakih okumuştu. İlk kadı unutmuyoruz. Ahilerin desteği ve cihat politikası sayesinde Türkmen beyleri içerisinde ön plana çıkmıştır. Bu da doğru, demin söyledik. O zaman buradaki yanlış cevap C seçeneğimiz olmuş oldu. Böylelikle Osmanlı'ya şükür girmiş olduk. Bundan sonraki takır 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 devam eder. Hadi bakalım. Arkadaşlar Osman Gazi hayatını kaybeder ki Osman Gazi ile başlamıştı Bursa kuşatması. 10 yıl filan sürdü arkadaşlar. 1326'da hayatını kaybeder. Yerine oğlu Orhan Bey geçer. Şimdi Orhan Bey'in şu özelliklerini unutmayalım arkadaşlar. Devleti teşkilatlandıran Orhan Bey'dir. Yani örgütlenme aslında hani kad ataması da bir örgütlenme, para bastırma da bir örgütlenme ama asıl beyliği devlet yapan Orhan. Mantığı şöyle kurun. Beyliğe bağımsızlığını kazandıran 1299'da Osman Bey'di ama Orhan Bey devlet kurumlarını kurdu. Birazdan göreceğiz bunları. O zaman Orhan Beyliği devlet yaptı. Beyliği teşkilatlandırdı. Böylelikle Orhan devletin asıl kurucusu kabul edildi. Burada 3 kurucu mantığı kullanırız ve eski bilgiler çok şimdi geçmez bunlar. Osman kurucu, işte Orhan asıl kurucu, Çelebi Mehmet, 1. Mehmet ikinci kurucu. Niye? Ankara Savaşı'ndan sonra devleti yeniden derleyip topladığı için. İkinci bilgi de şu. Bakın şeyde İbni Batuta'nın Arap seyyah, İbni Batuta'nın Arapların en büyük seyyahı, İbni Batuta'nın eserinde şey olarak geçer, işte Türkmenlerin en ulu sultan olarak geçer. Biz buradan hareketle diyoruz ki sultan ünvanını kullanan ilk Türk hükümdar, ilk Osmanlı padişahı, ilk Türk hükümdarı da söyleyelim, burada onu yad edelim. Sultan ünvanını kullanan ilk Türk hükümdar kimdi? Gazneli Mahmut'tu. Burada Osmanlı'yı bulmamız lazım. Sultan ünvanını kullanan ilk Osmanlı padişahı ya da hükümdarı Orhan Gazi'dir. Lise kitaplarında artık bu bilgi böyle geçmez. Yani şu sultan ünvanını kullandı ilk defa bu kullandı denmez ama bu böyledir. Akademik kaynaklarda da böyle geçer ama ortaokul kitaplarında 7. sınıfta 1. Murat diye geçer. Yok, 1. Murat değil, bizim bilmemiz gereken Orhan Gazi'dir. İlk defa sultan ünvanını kullanan Osmanlı padişahı. Şimdi bu dönemde ne oldu arkadaşlar?
Bursa fethedildi. Bursa'nın kuşatması baba döneminde başladı. Osman Gazi döneminde başladı ve 10 yıl sürdü bakın. O yüzden 10 yıl sürdü ya, mantık şu. Niye 10 yıl sürdü? Çünkü dikkat edin, Osmanlı düzenli bir ordusu yoktu. Alpler, Gaziler vardı. O yüzden bu Bursa'nın kuşatmasının uzun sürmesi Orhan Gazi'nin düzenli orduyu kurmasını da beraberinde getirecek. Ki Yaya ve Müsellem adlı ilk düzenli ordu Orhan Gazi döneminde kurulacak. Önemli bir bilgiydi bu. Bursa fethedildi, İznik fethedildi, İzmit fethedildi bu dönemde arkadaşlar. Yani aslında Bursa, İznik, İzmit fethedilerek ne oldu? Bizans artık Anadolu'dan, Kocaeli Yarımadası'ndan atılmış oldu. Artık Bizans'ın Kocaeli Yarımadası'nda herhangi bir toprağı kalmadı. Anadolu'da herhangi bir toprağı kalmadı. Doğu Rumeli ve İstanbul'a sıkışmış oldu. Şimdi burada diğer bir bilgi de şu. Şunu bir hatırlayın. Arkadaşlar şey söylemiştik, hatırladınız mı? Söğüt, Domaniç, beyliğe yurtluk olarak verilen yerdi. Ondan sonra bir Bilecik, tamam mı? Çok da bahsedilmez Bilecik'ten. Ondan sonra ne vardı? Karacahisar vardı. Karacahisar'da hani Osman Gazi adına hutbe okuttu filan. Bunlar beyliğin merkezleridir. Mesela bağımsızlığını ilan ettiği yer Karacahisar'dır. Henüz beylik devlet değildir. Beyliği devlet yapan Orhan Gazi olduğu için devletin ilk başkenti Bursa kabul edilir. Aradaki farkı anlatabilmişimdir umarım. Yani Söğüt, Domaniç, Bilecik, Karacahisar buralar başkent değil, beyliğin merkezi. Osmanlı ilk başkenti neresidir sorusunun cevabı Bursa'dır. Sırasıyla nereler başkent oldu Osmanlı onu da yazayım. Bursa ilk başkent. Ondan sonra bir İznik vardır arkadaşlar. Geçici başkent. Sonra tekrar Bursa başkent oldu Osmanlı'da. Sonra başkent Edirne, en sonda İstanbul. Tamam mıdır? Şu İznik'ten hareketle bir şey söyleyeyim. İznik aynı zamanda hatırladınız mı? Türkiye Selçuklu'nun da başkentiydi. Süleyman Şah burayı fethetti, devletini kurdu. Sonra Konya'ya taşındı. O zaman İznik hem Osmanlı'ya hem de Anadolu Selçuklu'ya başkentlik yapmıştır deriz. Ne oldu? Tekrar edelim. Bursa fethedildi, İznik fethedildi, İzmit fethedildi. Böylelikle Bizans Anadolu'dan atıldı. Bursa'da ilk başkent oldu ki geçici olarak bir dönem İznik'e başkent taşındı. Burada şu soru da sorulabilir. Osmanlı Devleti neden İznik'e başkentini geçici olarak taşıdı? Bunun sebebi şudur arkadaşlar. Genellikle Türk devletlerinde böyle bir mantık vardır. Eğer başkent batıya doğru değişiyorsa mutlaka fetihçi politika izliyor demektir. Doğuya doğru değişiyorsa toprak kaybediyor demektir. O zaman Orhan Gazi'nin Bursa'dan başkenti geçici olarak İznik'e taşıyor olmasının sebebi İznik'i ordunun konuşlanacağı, ordugah olarak değerlendireceği bir merkez yapıyor. Ne yapıyor? İznik'i başkent yapıyor. Kocaeli Yarımadası'nı alıyor. Tekrar başkenti Bursa'ya taşıyor. Mantık budur arkadaşlar. Diğer bir bilgi de şu: 1329'da Bizans'la Maltepe. Diğer bir ifadeyle Palakonon Savaşı yapılır. Biz Bizans'la Osman Gazi döneminde Koyunhisar yani Bafeus, Orhan Gazi döneminde Palekanon yani Maltepe Savaşı'nı yaptık. Hepsinde de galip geldik. Yani Bizans'a karşı biz savaşı kaybetmedik. Tamam, şurayı bitirdik. Buradaki mantığı da öğrendik. Şimdi şöyle bakın, şuraya bir bakın. Osmanlı burada tarih sahnesine çıktı. Tamam mı? Şuralarda. Buranın adı Bitinya'dır arkadaşlar. Bitinya bölgesi olarak geçer burası. Eski coğrafyalandırmada. Ki Orhan Gazi başa geçince bu topraklar alındı. Tamam mı? Bu toprakları Orhan Gazi fethetti. Bizans'ı buradan attı. Sıra nereye geldi? Rumeli'ye geçecek Osmanlı. Yani gideceği yer yok. Ve bu arada bir olay oldu. Karasoğulları Beyliği'nde bir taht kavgası yaşandı. Bir iç karışıklık çıktı. Orhan Gazi Karasoğulları Beyliği'nde çıkan iç karışıklığı fırsat bilerek bu beyliği Osmanlı'ya kattı. O zaman biz Osman Gazi döneminde böyle bir bilgi görmedik. O zaman ilk defa bir beyliğin Osmanlı'ya katılması hangi dönemde gerçekleşti? Orhan Gazi döneminde. İlk katılan beylik hangisi olmuş oldu? Karasoğulları. O zaman şöyle bir yorum yapıyoruz, dikkat edin. Osmanlı'ya ilk katılan beylik Karasoğulları'dır. Böylelikle Anadolu Türk siyasal birliğini kurma çalışmaları Orhan Gazi döneminde Karasoğulları'nın Osmanlı'ya katılmasıyla başlar. Çünkü bu beylikleri aldıkça Osmanlı Türk siyasal birliğini yavaş yavaş gerçekleştirmiş olacak. Birinci bilgi öğrendik. İkinci bilgi de şu. Şimdi Osmanlı tarih sahnesine çıktığında, yani kurulduğunda donanması yoktu. Kara devletiydi. Karasoğulları Beyliği Çanakkale Balıkesir şurası arkadaşlar, tamam mı? Biga bölgesi ve Balıkesir bölgesi. Şimdi bu beylik donanmacı. Bu beyliğin Osmanlı'ya katılmasıyla birlikte bu beyliğin donanmacı komutanlarının tecrübesi Osmanlı'ya aktarıldı. Doğal olarak Osmanlı donanmacılık faaliyeti başladı. Bu da sorulabilir. Osmanlı donanmacılık faaliyetleri hangi padişah döneminde başladı? Orhan Gazi. Ne ile başladı? Karasoğulları'nın Osmanlı'ya katılmasıyla başladı. Bu da önemli bir bilgi. Ki şimdi artık burayı da aldık, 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 aldık. Buraların hepsi Osmanlı'nın. Nereye gideceğiz? Doğuya gidemeyiz. Niye? Çünkü burada beylikler var. Beyliklerle mücadele edersek büyüyemeyebiliriz. O zaman cihat politikası, yönümüzü batıya döneceğiz ki diğer beyliklerin de desteğini alalım. Osmanlı karşıya geçmek ister. Bizans'taki iç karışıklıktan yararlanarak, bunun hikayesine gerek yok sizde. Bizans'taki iç karışıklık, Kantakuzen'le Andronikos arasındaki iç karışıklıktan yararlanarak kız alıp kız vermekten arkadaşlar Osmanlı Çimpe Kalesi'ni alır. Çimpe Kalesi Osmanlı'nın Rumeli'de aldığı ilk kaledir. İlk topraktır. O zaman Osmanlı Rumeli'ye neyle geçmiştir diye bir soru sorduklarında Çimpe Kalesi'nin fethiyle diyeceksiniz. Çimpe Kalesi'ni alarak. Nasıl aldı? Bizans'taki karışıklıktan yararlanarak. Kim aldı? Orhan Gazi aldı. Peki Orhan Gazi kimi gönderdi oraya fethetmesi için? Arkadaşlar oğlu Süleyman Paşa'yı gönderdi. Süleyman Paşa arkadaşlar Rumeli Fatih olarak geçer. Rumeli Fatih kimmiş bizde? Süleyman Paşa'mış. Altı Paşa'ymış. Alta geldiği için düzgün yazamadım. Şöyle hocam yukarıda gelse düzgün yazmıyorsunuz diyebilirsiniz. Onu anlarım sizde ama ya benim de tarzım bu, yapacak bir şey yok. Olayı anladık değil mi arkadaşlar? Nedir o zaman mantık? Karasoğulları Osmanlı'ya katıldı. Donanmacılık başladı. Türk siyasal birliğini kurma çalışmaları başladı. Çimpe Kalesi Bizans'tan alınarak Osmanlı ilk defa Rumeli'ye karşıya yani Trakya'ya yani geçmiş oldu. Şimdi arkadaşlar ne diyor burada? Bakın burada örgütlenmeden bahsediyor. Örgütlenme. Diyor ki Orhan Gazi döneminde devlet örgütlenmesi doğrultusunda ilk olarak İznik'te bir medrese açıldı. O zaman ilk defa medreseyi kim açtı? Orhan Gazi. Nerede? İznik'te. Adı ne? İznik Orhaniyesi. Bazı yerlerde işte Süleyman Paşa Medresesi, Nilüfer Hatun Medresesi diye geçer ama değil. Yani onlar sonradan açılma İznik Orhaniyesi. Yaya ve Müsellem adıyla ilk düzenli orduyu kurdu ki böyle bir zarureti ortaya çıkaran şey Bursa kuşatmasının uzun sürmesi. Ayrıca bir has ordusu kurdu kendisine. Mesleği sadece askerlik olan bir ordu kurdu. Bu has ordusudur. Sonra azaplar olacak, bu akıncılar olacak arkadaşlar. İleride görürüz. Devlet örgütlenmesi devam ediyor. Divan-ı Hümayun'u kurdu. Osmanlı devlet işlerinin görüşüldüğü kurum Divan-ı Hümayun'dur. Divan-ı Hümayun hem devlet işlerinin görüşüldüğü yer, hem de üst düzey davalara bakıldığı yer, hem de halkın şikayetlerinin dinlenildiği yerdir. Önemli bir kurumdur Divan-ı Hümayun. Kültür medeniyette daha görürüz bunu. Bu dönemde vezirlik ve kazaskerlik makamları oluşturuldu. Arkadaşlar bizim ilk vezirimiz Alaaddin Paşa oldu. Şuraya birazdan yazarım, tamam mı? İlk kazaskerimiz de Çandarlı Kara Halil Hayrettin Paşa oldu. Ne diyor? İlk vezir Orhan Gazi'nin kardeşi Alaaddin Paşa, ilk kazasker de Bursa Kadısı Çandarlı Kara Halil olur. İlk kazaskeri akademik kaynaklar Orhan Gazi olarak da gösterir. Birinci Murat olarak gösterir. Hocam ne zaman kuruldu filan, Orhan mı Birinci Murat mı, gerek yok. İlk kazaskerin ne olduğunu ve ilk kazaskerimizin kim olduğunu bilin burada. Tamam mıdır arkadaşlar? Ve bir bilgi daha. Osmanlı Devleti ticareti canlandırmak amacıyla, ülkesindeki ticareti canlandırmak amacıyla devletlere, yabancı devletlere gümrük indirimi uygular. Biz bu gümrük indirimine kapitülasyonlar diyoruz. Ve ilk defa Osmanlı'da kapitülasyonlar Orhan Gazi döneminde verilmeye başlanır. Ve ilk kapitülasyonlar da Cenevizlere verilir. Hocam Venedik değil miydi? İşte biz şurada dinledik, Fransa değil mi? Onlar bitti artık arkadaşlar. Onlar eski müfredat, tamamdır. O zaman ilk kapitülasyonlar Orhan Gazi döneminde Cenevizlere verilmiştir diyoruz. Amaç ticari potansiyeli artırmaktır. Peki Orhan Gazi dönemindeki diğer gelişmeler ne? Şimdi tekrar gibi olsun. Sultan unvanını kullanan ilk Osmanlı Padişahı. Bu dönemde devlet örgütlenmesi adına Divan-ı Hümayun kuruldu. Medrese açıldı. İlk Yaya Müsellem adıyla ilk düzenli ordu kuruldu. İlk kazasker ataması yapıldı. İlk vezir ataması yapıldı. Arkadaşlar Devlet örgütlenmesi değildir. Ticari potansiyeli artırmak amacıyla kapitülasyonlar verilmeye başlandı ki ilk defa da Ceneviz'e verildi. Osmanlı'da ilk parayı basan Osmanlı Bakır'dan, bu dönemde gümüş para basıldı. Bu ekonominin yavaş yavaş güçlendiğini gösterir. Arkadaşlar Osmanlı'nın ilk sarayı Bursa Bey Sarayı'dır. Orhan Gazi döneminde kuruldu. Osmanlı'nın ilk camisi, bilinen ilk camisi, yaptığı ilk cami. Tamam mı arkadaşlar? Hacı Özbek Camii'dir. Hocam Karacahisar Camii yok mu? O kiliseden çevrilmeydi. Anlaştık mı arkadaşlar? Ve iskan nedir? İskan fethedilen bölgeleri Türkleştirme, İslamlaştırmadır. Bunun için ayrı bir başlığımız olacak bizim. Osmanlı Devleti nereyi Türkleştirir? Almış olduğu Hristiyan toprakları Türkleştirir. O yüzden Osmanlı'da ilk iskan Orhan Gazi döneminde başladı. Gelibolu'da başladı arkadaşlar. Yani Çimpe Kalesi'ni aldıktan sonra Doğu Rumeli'de başladı. Ki Balkanlar'da ama yani o Bulgaristan, Yunanistan topraklarında Balkanlar'da iskan 1. Murat'la başlayacak. Ama Osmanlı'da ilk iskan, Rumeli'de ilk iskan Orhan Gazi döneminde başlamıştır diyoruz. Anlaştık mı? Dikkat edin, Orhan üzerinde çok durduk. Bu önemli bir bilgiydi arkadaşlar.